Ay canım kızım, bu hediyeyi bence çok sevecek.
Ya kızım sen, sen, sen beni ittirmesin.
Ya, ya ittirmesene be! Ya
Ne oldu? Servise nasıl düştün ama? Oo!
senin yüzünden, senin yüzünden.
Oo! <laughs> Baba biz geldik.
Gelin buraya, gelin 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 gelin.
Ya baba abim beni ittiriyor.
Hop. Okutay, Okutay, Okutay,
Ya atma.
Ya baba.
Okutay. Kızım sen şimdi bırak onu. Bak ben sana ne aldım.
Ne aldın baba?
Bak.
Bu en sevdiğim bebek. Çok istiyordum baba. Teşekkür ederim. Baba teşekkür ederim.
<laughs>
Benimki nerede baba? Nerede benimki? Ha? Nerede? Burada mı? Sakladı bana, sürpriz yaptı. Çekil şuradan.
Ya ya.
Nerede benimki?
Okutay, Okutay.
Nerede?
Sana geçen gün aldığım oyuncağı ne yaptın?
Bozuktu baba.
Baba onu kırdı kırdı.
Bozuk değildi. Kırdın. Evet, evet, evet.
Ya sen sussana be ispiyoncu.
İspiyoncu değilim ben. Bir de var ya ne yaptı biliyor musun?
İspiyoncusun sen.
Kırıldı diye sinirlendi.
Ne?
Ayağının altına aldı böyle üstüne üstüne bastı. Al sana al sana.
Yalan söyleme tamam mı? Yalan söyleme.
Hı, hı, sensin sensin bir kere.
Baba. Baba oyuncak benim ayağımın altına girdi, ben yapmadım.
Sen yalan söylüyorsun.
Sen yalan söylüyorsun.
Birbirinize öyle konuşmayın bakayım.
Ne oldu?
Kızım aç sen hediyeni.
Evet baba, bu en sevdiğim, çok istediğim bebek.
Benim oyuncağım burada bir yerde, bulacağım şimdi onu ben.
Güle güle oyna kızım.
Ya.
Nasıl bak tam istediğin gibi değil mi? Saçları falan hepsi sana benziyor.
Evet. Benim gibi saç, o da benim gibi giymiş bak. Etek, altında pantolon. <laughs>
Evet. Adı ne olacak onun?
Ece. Merhaba Ece. <laughs> Baba tamam hadi sen git. Ben biraz oyuncağımla oynayacağım.
Tamam kızım.
Ece, karnın acıktı mı? Evet acıktı. <laughs> Biliyorum benim de acıktı. Okuldan gelince hep yemek yerim. Sonra da ödevlerimi yaparım. Sen de ödevlerini yap tamam mı? Tamam yaparım. O, o kadar hiç yapmıyor biliyor musun? <laughs> Babam en çok beni seviyor. <laughs> Hadi gel. Oh. Ver onu. Sana biraz süt vereceğim. Tamam yeter. Biraz başka ne varmış? Hii, saçlarımızı tarayalım. <laughs> Hı. Hı.
Benim oyuncağım kesin burada bir yerde. Babam bana şaka yapıyor. Kesin bana da almıştır. <laughs> Şimdi bulacağım onu ben. Nerede olabilir? Bu değil. Bu değil. Bunlar değil. Bu ne be? Bunu bana yeni almadı. Bunu bana üç hafta önce almıştı. Bu değil. Bu da değil. Bunu bana geçen ay almıştı babam. Bu da değil. En sevdiğim karakter Joker. Bu da saati. Bunu bana geçen sene almıştı babam. Bu da değil. Kesin kutunun içinde. Bu kutunun içinde. Baba!
Ya sana ya, ne yapıyorsun? Baba!
Babam bana almamış, bir tek sana almış.
Almaz tabii. Karnen de hep zayıf getirdin çünkü.
Sen de yine sıkılıp sınıfta seni kimse sevmiyor.
Hmm. Bana ne bana ne, ben de onları sevmiyorum. Hmm, hmm.
İspiyoncusun sen bir kere.
Ben ispiyoncu değilim.
İspiyoncu, ispiyoncu.
Yanlış gördüğüm şeyleri söylüyorum. Ya sus!
Nanik, nanik, nanik.
Hmm. Bunu da böyle takacağım. <laughs> Bunu da böyle takacağım.
Kendi gibi yaptı dağlı.
Sana ne ya? Bir kere çok güzel oldu, tamam mı? Bak bende de var. <laughs>
Bu da bu da bu senin gibi pantolon, eteğin altına pantolon giymiş ya.
Evet, çok güzel bir kere. Sana ne?
Hmm, çok güzel.
Hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Ben bebeğimle oyun oynuyorum. Git lütfen. Ece, ben çok susadım, mutfağa su almaya gidiyorum. Sen burada uslu uslu otur, tamam mı? Hı hı, tamam. Burada oturabilirsin. Hatta Barbie de sana eşlik eder, değil mi Barbie? Evet.
Demek bana oyuncak almadın baba ha? Sen görürsün gününü. Cicisu. Gel bakayım sen buraya. Senin için güzel planlarım var. Ece'ymiş. <laughs> Bundan sonra senin adı Kıllı Su. <laughs>
Suyumu içtim geldim. Bir de tuvalete girdim. <laughs> Ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Sen ödevini yapıyor musun Ece Su? Ben ödevimi yapıyorum.
Okutay! Okutay sen ne yaptın? Gel buraya, kaçma! Seni bir yakalarsam var ya! Ne yaptın bebeğime? Ne yaptın? Seni kıskan! Kıskan! Babası almadı diye yapıyorsun değil mi?
Evet. Sana niye alıyor? Bana niye almıyor? Ben de babamın oğluyum.
Çünkü babam beni senden daha çok seviyor bir kere.
Sen bir kere benim babamın kızı değilsin.
Sen oğlu değilsin.
Seni sepetin içinde kapıya bırakmışlar kızım.
Ya ya!
<laughs> Bana ne?
Bebeğimi düzelt çabuk.
Onun adı artık kıllısı biliyor musun? Kıllısı.
Ya sen...
Ya taklidimi yapma be!
Sen ne yapıyorsun? Sen...
Bu sesler ne? Ne oluyor burada? Ha? Ha, bebeği ne hale getirmiş Okutay. Kesin bunu Okutay yapmıştır. Bu ne? Ne takmış buraya? Bak bak, hamurlar da yapıştırmış bebeğin yüzüne.
Git be git.
Okutay! Ah ah Okutay ah.
Seni bir elime geçirirsem var ya.
Bak bak ya, göbeğine bile kıl koymuş.
Ya sen nasıl benim bebeğimin saçını kesersin ya?
Bak bak şunlara bak ya. Cicisu kızım kesmemiş saçlarını, yukarıdan bağlamış.
Ha?
Yüzüne her yerine de hamur yapıştırmış Cicisu.
Bebeğim bir şey yapmamış mı?
Okutay.
Makası bulamadım baba.
Ya makası bulsan kesecektin yani.
Evet kesecektim baba çünkü bana oyuncak almadın. Gittin ona oyuncak aldın.
Okutay kendine bir sor, sana niye almadım ben oyuncak?
Neden?
Çünkü zayıf getirdin.
Tamam, o öğretmen beni sevmiyor, bana taktı baba.
Karneni düzelt, sana da oyuncak alacağım. Ama alacağım oyuncakları da kırmayacaksın, tamam mı?
iPhone X Pro yirmi iki bin beş yüz alır mısın o zaman?
Ben tuşlu telefon kullanıyorum Okutay.
Hı, bana ne?
Hmm, Ece Su. Okutay canını yakmadı değil mi?
Kızım hadi sen geç bakalım oyuncağınla oyna. Ece Su'yla oyna.
Ya kızım, kızım.
Şşt. Aa Cici Su.
Hı.
Okutay sen de bu tarafa gidiyorsun. Ders çalışıyorsun. Hadi bakalım.
Ya baba.
Hadi bakalım. Hadi Okutay'ım oy oy Okutay'ım.
Ya baba. Azıcık oyun oynayayım.
Okutay'ım oy. Hayır, önce dersini çalış çocuğum, ondan sonra oyun oyna. Ah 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 bu çocuk.
Çocuklar yokken şöyle güzel bir maç izleyeyim artık. Hı? Bu kumanda niye çalışmıyor? Kesin Okutay bunun pillerini bitirdi. O kadar çok tuşlara basıyor ki. Aa, kesin Okutay bitirdi pilleri. Kesin Okutay bitirdi kesin. Okutay!
Efendim baba?
Okutay, bu kumandanın pillerini niye bitirdin?
Ben bitirmedim ki baba.
Okutay, bu kumandanın pilleri niye bitti diyorum sana.
Baba ama zaten benim bir hafta televizyon yasağım vardı. Ben şey yapmadım ki.
Evet, televizyon yasağın vardı senin. Niye bitirdin pilleri?
Ben izlemedim baba, izlemedim.
Aa. Aa, bunun içinde pil yok Okutay. Ne yaptın pillere?
Ya baba ne yapacağım pilleri ben ya? Ya baba ne alakası var?
Okutay, nerede bu piller? Çabuk pilleri ver Okutay.
Şıpıda kalmıştır belki. Şıpıdağa bak bakalım.
Tamamdır.
Okutay.
Bu piller de tertemiz oldu.
Aa, Cicisu, o pillerin sende ne işi var?
Ha baba, şey ben artık büyük bir kız oldum ya, temizlik yapıyordum. Kumandanın pillerini de temizledim. Bak tertemiz oldular.
Aa.
Ah, şurada leke kalmış.
Nasıl yani ya? Aa, Cicisu çok şaşırdım ya. Normalde hep Okutay alır zaten. Okutay bitirir pilleri. Aha, Okutay yok mu? Okutay, Okutay.
Niye ağladı ki o kadar, ben anlamadım.
Kızım tak şu pilleri de izleyeyim şu maçı hadi.
Tamam baba. <laughs>
Ay benim de canım çekti şimdi bak, dondurma çekti canım. Aa, ben de kendime dondurma almıştım. Gidip hemen dondurmamı buzdolabından alayım. Böylece güzel bir dondurma yemiş olurum. Bak bak şunlara nasıl da yiyorlar. Hı, canım çekti. Dondurma dondurma. Dondurma dondurma. Hı? Benim dondurmam nerede? Benim dondurmam nerede? Kesin Okutay. Ah, o Okutay yok mu? Gizlice bir gün mutfağa girdi. Baktı burada ne yiyebilirim diye. Sonra gitti. Benim dondurmamı buldu. Dolaptan aldı benim dondurmamı. Ah, canım dondurmam. Sonra tabii ki yedi. Okutay, o benim dondurmamdı ama. <laughs> Okutay!
Efendim baba?
O benim dondurmam değil mi?
Hayır baba, bunun üstünde surat var diye bana almıştık, hatırlamıyor musun?
Aa, hatırladım. O benim dondurmam değil.
Hı?
Benim dondurmamı yedin tabii önceden değil mi?
Ya yemedim baba, yemedim.
Okutay, Okutay, ah sen yok musun? Cicisu.
Baba?
Kızım o benim dondurmam. Senin dondurmanda da gülen surat vardı.
Ha ben onu yedim, çok sevdim, bunu da yedim.
Aa, afiyet olsun kızım. Afiyet olsun kızım.
Hı? Nerede benim en sevdiğim gömleğim? Kesin Okutay aldı gömleğimi. Üstüne giymek için altına bile giymiş olabilir. Kesin yırttı gömleğimi. Gitti güzelim gömlek tabii. Neler yapmıştır o şimdi benim gömleğimle. Daracık slim fit gömleğim oversize olmuştur. Aa, Okutay! Ah Okutay ah! Her şey senin başının altından çıkıyor. Okutay!
Efendim baba?
Benim en sevdiğim gömleğime ne yaptın çabuk söyle.
Şey bordo renginde olan baba mı?
Evet o, nasıl da biliyorsun değil mi? Onda zaten gözüm vardı biliyorum.
Yok hayır baba, ben bir, onu bir şey yapmadım. Ben en son ben de burada gördüm.
Ah Okutay ah.
Ya baba gerçekten en son ben de burada gördüm. Askıdaydı hatta, sen kuruttun astın ya, ben sonra görmedim.
Bence biraz daha kesmeliyiz Barbie. Senin beden ölçülerine bu kumaş olmadı. Dur şuradan biraz daha keseyim.
Baba gömleğini buldum. Al.
Biraz da şuradan keseyim.
Cicisu ne yapıyorsun kızım?
Baba. O bebeklerimle oynuyorum.
Ha duydun mu?
Tamam da o benim en sevdiğim bordo gömleğim oluyor Cicisu.
Ha, baba el, bebeğim elbise istedi. Ben de ona uygun kumaş bulamadım. Bu kumaşı çok sevdi. Ben de kestim. Bebeğime elbise yaptım.
Aa, çok iyi düşünmüşsün Cicisu.
<laughs>
<laughs>
Baba ama. Ya. <laughs> Baba ya.
Bilgisayarımı alıp biraz çalışsam iyi olur. Aa, nerede benim bilgisayarım? Tabii ki Okutay almıştır. Oku! Aa, yok yok. Bu sefer Cicisu almış olabilir. Cicisu!
Gel bakalım güzel.
Aa.
Efendim baba?
Cicisu sen benim bilgisayarımı almadın mı?
Hayır baba, ben bebeklerimle oynuyorum. Gel partiye benimle gelecek. Hayır benimle gelecek. Kızlar kavga etmeyin, ikimiz partiye hep beraber gidebiliriz. Benimle git. Hayır benimle git. Ben çok güzel giyiniyorum.
Aa, sahiden Cicisu almamış benim bilgisayarımı.
Benim saçlarım daha güzel.
Ee, nerede benim bilgisayarım? Tabii ya, geriye tek bir seçenek kalıyor. Okutay!
Yapsan da yapmasan da ben de biliyorum zaten baba ya. Aa, yaptım işte, yaptım işte.
Okutay silme o dosyaları, silme, bozulacak. Gel buraya. Okutay!
Ya.
Okutay!
Hadi biz partiye gidelim. Hadi gidelim.
Ah, çok sıkıştım, çok sıkıştım, çok. Okutay!
Baba.
Okutay, Okutay, Okutay dur ben gireceğim.
Baba, baba. Baba çekil ya, ben gireceğim baba, çok sıkıştım ya.
Okutay! Ya sen akşam akşam yine kaç şişe su içtin?
Bilmiyorum baba, susadım içtim işte.
E ben sana demiyor muyum uyumadan önce o kadar su içme diye? Çekil ben gireceğim.
Ya baba ama ne yapayım ya baba, altıma mı yapayım, yatağa mı yapayım, halıya mı yapayım, koltuğa mı yapayım?
Okutay! Çabuk gir yap. Çabuk gir yap. Çabuk gir yap, bekliyorum hadi. Işığı aç, ışığı. Karanlık.
Ya baba karanlıkta çok korkuyorum ben.
Biliyorum, o yüzden söyledim. Gir içeri çabuk çabuk. Hadi bekliyorum.
Hemen bitecek baba, hemen hemen bitecek.
Hadi bekliyorum hadi çabuk.
Ah bu çocuk ya. Nasıl denk getiriyor? Ellerini yıkadın mı?
Oo, yıkamadım baba.
Ellerini yıka. Çabuk. Çabuk yıka ellerini. Hadi çık. Git yat yatağına bakayım hadi. Cicisu ne güzel uyudu. Hadi bakayım.
İyi geceler. Ay, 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 ay.
Bu benim battaniyem.
Ya Cicisu üşüdüm ben, az önce tuvaletten geldim. Ellerimi buz gibi suyla yıkadım. Çok üşüdüm ya.
Ya bir sessiz ol, uyutmuyorsun.
Of. Cicisu kalk hadi bir bardak su içelim seninle beraber. Çok susadım ben.
Ya benim uykum var, git kendin iç.
Ya Cicisu.
Ya bir susar mısın lütfen?
Ya bu da bitmiş. Bak bu da bitmiş.
Okutay bir sessiz ol ya, uyuyacağım.
Hı, bak bitmiş, su getir kalk. Abine su getir hadi.
Ya bana ne, git kendin al.
Ya kalk abine su getir.
Ya bağırma bağırma.
Ya kalk yeter, bana su getir ya. Bana ne? Uyuma, kalk bana abine su getir ya.
<laughs> Uyuyacağım uyuyacağım ben.
Oh, yine sıkıştım ben ya. Al uyu.
Okutay tuvalete gitti.
Of. Bu sefer küçüğün yanında büyük abi de geldi. Aa, karanlık içeri çok karanlık. Tuvalete girdi. Sen şimdi görürsün.
<laughs>
Karanlık burası. Aç kapıyı. Aç dedim.
Açmayacağım, bana ne, açmayacağım. Bir şartla açarım.
Ya aç kapıyı Cicisu, sen mi yaptın?
Evet ben yaptım. Senden intikam alıyorum. Benden özür dile çabuk. Özür dilemezsen açmam.
Ya Cicisu aç kapıyı. Özür dilerim, özür dilerim.
Hiçbir şey duymuyorum ki ben.
Aç kapıyı, aç dedim.
Çabuk benden özür dile.
Dilemeyeceğim senden özür falan.
Seni çok seviyorum kardeşim de.
Senden nefret ediyorum kardeşim.
Bir daha yapmayacağım Cicisu de.
Ya aç artık, çok karanlık.
Affet beni, özür dilerim. Kulu köpeğin olayım Cicisu de.
Özür dilerim Cicisu.
Anlamadım, duymadım, bir daha söyle.
Ya tamam özür Dedim yeter, içerisi çok karanlık, canavarlar gelecek şimdi yiyecek beni. Özür dilerim, tamam mı?
Bir daha yapmayacaksın.
Tamam, yapmayacağım.
Tamam çık. Çok mu korktun?
Karanlık içerisi bilmiyor musun kızım sen benim ne kadar karanlıktan korktuğumu yok bilmiyor musun?
Sen de beni uyutmadın.
Ya bana ne?
Bir daha yapma.
Ah, akşam yediklerim dokundu herhalde bana ya. Ah. Öf, bu koku ne? Okutay, bu kesin sensin. Ee, sifonu çekmedin mi Okutay?